Bakın ben
Başlattım. Ben mi sana? Ha iyi ben sen
bunu alalım mı?
Hayır kırma.
Niye?
Bu önemli. Şuraya iki su koyacağım. Şurayı kazacağım. Buradan öldürüp öldürüp duracağız. Bunların exp'leri, exp'leri bir de eşyaları bize gelecek.
Bilmiyorum.
Evet. Au. Yani sınırsız X level.
Bir şey değil.
Yani iyi bir şey yani.
Dur ben.
Bugün bir ev yapalım ya yukarıya çıkıp.
Ama yaparım bir dakika.
Ben yapayım yukarı çıkıp.
Ay sen ben topluyorum ya. İleride yaparım.
O zaman yukarıdan bir şeyler toplayayım.
Suyu alamıyorum ya. Suyu alamıyorum.
Ben alıyorum.
Aldın mı?
Ben aldım beni. Hı, sen mi aldın?
Bunu da ben alamadım. Ben alamadım.
Ben de almadım. Ha, hiç kimse almadı.
Nasıl alayım?
Ha, aldım.
Aldım ben. Ben birini aldım. Ama ben de alamadım.
Ben de.
Birini yapalım.
Ben aldım. Gel bakayım Ayşe. E'ye bas. E'ye bas. İşte orada.
Tamam.
Hemen Ayşe. Başka su. Nerede o spam?
Suyun gittiği yoldan gidiyor. O çok iyi.
Spam nerede?
Spam mı? Ha, bu
Örümcek. Yüz dokuz. Niye bu?
Kırayım abi.
Hayır onu kıramazsın. Elmas lazım. Elmas. Şey.
Abi şey yapayım.
Biz acilen şey
Bunlar bir işimize yarayacak mı? Mavi.
bilmiyorum. Yaparız bir şey.
On yaş ve işe yaramaz mavi böyle. Kırmızı işe yarayacak.
X veriyor hayvan gibi.
Suyu al. Su ne işine yarayacak? Ben full aşağı gireceğim, tamam mı?
Oğlum şu şeyi örümcek spamla götürelim bana.
Belki.
Ben arayayım bir. Sen gidebilir, ben sana çekiyorum.
Olur da.
Ben arıyorum.
Ben çıkamıyorum. Çok basit ya. İlerleyelim abi. Sen bulur. Tamam tamam.
Gel şuraya. Tamam. Hadi gayrı. Bul gayrı.
Arıyorum. Buradan nereye?
İnsanlar ben lazım.
Hemen yerini bilmiyorum.
Hı. Ya oraya önemli değil.
Tamam. Hem tuzak yapacağım. Bir altın buldum.
Zor zor zor.
Altınlar topla. Sen de.
Altın falan yapıyorum. Ben bir kere bile altın bulamadım.
Yani dolusuyla buldum. Çekeyim yanıma.
Bir yerlere geldim de ben nereye geldim?
Oha ben on on beş tane yirmi tane falan en şey buldum.
Kırmızı şeyler topluyorum.
Topla. Devre yaparız.
Ben şey bulamadım.
Hı.
Tamam.
Ben de alayım. Oğlum ne gitsem önüme altın çıkıyor. Ay ya bak yanımda. Gel sana altın göstereyim.
Çek beni.
Gel arkamda.
Ne?
Bir altın var. Hem de dört tane. Hem de beş tane.
Oha.
Hem de arkasında da var.
Ne beş.
Daha var, gel istiyorsan götüreyim.
Sekiz.
Ne var, altın lazım.
Tamam. Şuna toplayayım diyorum.
Altın.
Tamam.
Gel takip et. Bak şurada var. Üç tane var. Arkasında <laughs> yarasa. Bak daha dolusuyla var. Burada da var.
Yuvandan bunların için yalan.
Sonra gel daha var.
E benim ya.
Bakalım burada değil öbür taraf. Gayri. Bak burada da var.
Tamam.
Gel takip et. Burada da var. Ben de şimdi sonuna bakayım var. Ha, var sonunda da var. Hem de dolusu var.
Bir de buraya ışık koymuyor lan.
Ben koydum onu da demin.
Görmedim mi?
Kaç tane oldu?
yetmiş bir. otuz bir tane.
İki kişinin gidelim. Bakalım.
Sen kendini öldür de spam'a gitsene.
Ya o işte tam başka yer.
Tamam ben orayı biliyorum. Ulan düştüğü zaman spam oluyor.
Ben altın arıyorum. Ben altın avcısı.
Ulan
Bela yer nerede ki? Spam. Bela spam.
Şu evin orada değil, evin oradayız değil mi?
Sen yerini biliyorsun zaten. Bir şey olarak kullandım.
Dur ben merdiven madencilik yapayım o zaman. Merdiven yapayım. Önüme dolusu elmas çıktı.
Aa, altın buldum.
Çubuk düştü. Oh yeah. Nereye kazıyorum? Odunu yakın. Korumalık oda, level koruma olarak odun koydum. Her an yanabilir. Ben zengin madenlerden alacağım. Zengin madenci. Evet, kazan. Allah büyük. Benim şu merdiven yaptığım madencilikleri hızlandıracağım ha.
Hı.
Tıkı tıkı tıkı. Oha artık. Bedrock'a kadar indik mi?
İyi misin? Anladım.
Evet, düz gazlayayım belki elmas bulurum.
Herobrine gördüm.
Oha orası neresi? Ha benim gördüğüm yer. Orada onun tepeden bir yerde orada korkuyor.
Bilmiyorum ben. Aa, altın.
Odun sıkıntısı çekiyorum.
Evet.
Bizim ben tepeye gitmem lazım.
Aa, ışık var orada.
Oradan tepeye çık. Ben kendimi öldürüyorum.
Niye? Yanıma gelsene.
Tepeye çık ben tepeye.
Işından bana.
Odun toplayacağım odun. İnşallah küreğim yeter. Kazmam.
Kürek.
Nereden madencilikte bir bok bulamam.
Çok yavaş çıkıyor lan.
Hı.
Niye?
Bana bak, ga gazıp gazıp altıma blok koyacağım tepeye çıkmak için.
S V alt bire bire
Uçma. Ama toprağa ulaştım.
Girsene.
Hı hı. Aha çıktım. Hiç gece olmamış lan. Sanki.
Şimdi bana odun. Bir tane şey yapacağım.
Hmm. Bir yer buldum.
E, demir axe yapacağım. Takır takır keseceğim. Hep içine indireceğim bunu. Hep içine. Hmm, Iron Axe.